Bağlı hazır. Ekstra bir şey olursa haber ver abi.
Aynen de sıkıntı şu.
Kamuda on üç bin sağlık çalışanıyla vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz. Acil sağlık hizmetleri de bizim tabii göz bebeğimiz. Ee, Kayseri ilinin tamamında elli dokuz istasyonla bu hizmetlerimizi sürdürüyoruz. elli dokuz istasyonumuzda toplam seksen yedi ambulansla ve yedi yüz yirmi altı, e, sağlık çalışanımızla vatandaşlarımıza acil sağlık hizmetleri noktasında hizmet vermeye çalışıyoruz. iki bin yirmi dört yılının ilk sekiz ayında, e, acil çağrı merkezine iki yüz elli yedi bin, e, çağrı geldi. E, Kayseri ilinde günlük ortalama dört yüz seksen altı civarında biz, e, ambulansla vakaya, e, müdahale etmiş oluyoruz. Gün içerisinde tabii çağrı daha fazla ama dört yüz seksen altı civarında, e, vaka müdahaleyi gerektirir vaka olduğu için onlara müdahalede bulunuyoruz.
Sağ ol muhtarım. Kolay gelsin.
Bizde kentsel vaka ulaşım oranı ortalama yedi buçuk dakika. Kırsalda bu oran on altı dakikada, ortalama on altı dakikada bu vakalara ulaşabiliyoruz. Bazen e, coğrafi şartlar nedeniyle veya vakanın durumuna göre e, o vakalara daha hızlı bir şekilde ulaşmanız icap edebilir. Dolayısıyla e, bu konuda da bakanlığımızın çalışmaları neticesinde iki bin sekiz yılında e, ülkenin değişik bölgelerinde az önce bahsettiğimiz bu coğrafi konum, stratejik e, alanlar, e, meteorolojik koşullar, nüfus yoğunluğu gibi e, hususlar dikkate alınarak e, Türkiye'nin yedi bölgesinde ambulans helikopterler konuşlandırıldı. iki bin dokuz yılı itibariyle de Kayseri ilinde e, ambulans helikopter e, hizmet vermeye başladı. Şu an e, Türkiye'de yedi bölgede on dört tane e, ambulans helikopter hizmet vermekte. E, İlimizin de bulunduğu bölge itibariyle e, Kayseri'nin e, dışında biz bu ambulans helikopterimizle e, Nevşehir, Kırşehir ve Yozgat'ın tamamı, e, Adana ve Niğde illerinin de şehrimize yakın olan bölgelerine e, hizmet vermekteyiz. E, iki bin yirmi dört yılı içerisinde bu ilk sekiz aylık periyotta biz ambulans helikopterimizle yüz yirmi altı vatandaşımıza bu hizmeti vermiş olduk. on üç tanesi yeni doğan olmak üzere ve e, toplamda iki yüz elli beş saatlik bir uçuş süresine ulaşmış durumunda ambulans helikopterimiz bu sene için. Ambulans helikopterimiz gün doğumu ve gün batımı arasında e, hizmet verdiğinden bazı vakalarda il dışına gidecek olan nakiller için belki akşam uçuşları gerektirecek. O takdirde de yine bakanlığımız koordinasyonunda e, uçak ambulanslarla bu vakalar e, gideceği hastaneye nakledilmekte. E, bu sene içerisinde bu şekilde beş tane e, hastamızı biz uçak ambulansla bakanlık koordinasyonunda ilgili hastanelere nakletmiş olduk. Vatandaşlarımızın acil sağlık, sağlık hizmetlerine ihtiyaç duyduğu anda hem personel açısından hem e, araç gereç açısından, tıbbi donanım açısından hiçbir eksiğimiz yoktur çok şükür. Yani envanterimizde yer alan kara ambulansları, e, uçak ambulans, helikopter ambulanslarla e, ihtiyaç duydukları her an yanlarındayız.